Herkese merhaba arkadaşlar, gündemdeki olaylardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Cinayet ve kayıp olaylarını programında işleyen Müge Anlı, evliliğiyle de gündemde sürekli yerini alıyor. Eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu'yla pek kare paylaşmayan ünlü sunucu ev arayışına çıktı. Yayına katılan Sabriye teyze ve torunları için ev arayan Anlı, herkesten takdir topladı. Evliliği kadar programdaki tavırlarıyla da gündemden düşmeyen Anlı, bu kez kayıp ve cinayet olayı yerine zor şartlarda hayat mücadelesi veren Sabriye ve torunlarına kucak açtı. Programına katılan Sabriye Toksal ve torunları için ev arayan Anlı'nın duyurusuna sevenleri kayıtsız kalmadı. Türkiye'nin her yerinden mesaj alan Anlı ev seçerken titiz davrandı. Sabriye teyze için yüz on bin lira para toplayan Anlı bu kez yaşlı kadına ev almak için kolları sıvadı. Sonunda ev bulan Anlı, Sabriye teyze ve torunları için uygun bir ev ayarladı. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.